Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yanımda annem yok, yine ondan habersiz bir video çekiyorum. Ve annem bunu öğrenirse gerçekten bu sefer kızar. Çünkü bir önceki videoda ondan habersiz çektiğim için bana biraz kızdı. Dedi ki Eylül neden bensiz video çekiyorsun, bu videoyu gördüm dedi. Ben de orada oynayacaktım, o oyunu ben de oynamayı çok istiyordum ikinci kere dedi. Ama ben buna izin vermemiştim. Annemden habersiz çekmiştim. Şimdi de annemden habersiz çekiyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok heyecanlıyım. Annem acaba ne diyecek bu videoyu görünce? Anne bu videoyu görürsen ne olur bana kızma. Lütfen bana kızma. Çünkü bu videoda gerçekten en sevdiğiniz oyunlardan biri olan Scary Stranger oynuyoruz arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim.
Eylül. Eylül.
Anne!
Eylül.
Anne!
Eylül.
Anne!
Eylül. Sana çok kızgınım. Sen bensiz nasıl video çekersin ya?
Ya anne!
Niye?
Sen nereden çıktın ya?
Ben buradan çıktım işte Eylül.
Ya ama nereden çıktın anne? Burada değildin az önce. Alttan üstten.
Sen bensiz nasıl video çekersin? Nasıl yaparsın bunu bana? Benim gibi bir anneye bunu nasıl yaparsın?
Ya anne ne alaka? Ben sana şaka yapıyordum. Tabii ki de seninle video çekecektim. Çağıracaktım tam seni, o anda sen geldin.
Bırak beni Eylül, çek elini. Çok kızgınım sana Eylül. Çok hayallerim vardı ya. O videoyu beraber çekecektik Eylül. Neden bensiz çektin ya?
Anne tamam.
Oh, yakaladım seni. Bu sefer izin vermeyeceğim. Bu sefer bu videoyu beraber çekeceğiz arkadaşlar.
Bir tane bir kendim çekseydim.
Hayır Eylül. Bir daha ben size izin vermiyorum. Arkadaşlar merhaba bu arada.
Ya of arkadaşlar ya. Şaka yapamadım anneme.
Neler neler, neler neler demişsin Eylül. Neler neler demişsin. Ben o videoyu hepsini izledim çünkü.
Duydun mu sen hepsini?
Videoyu baştan sona kadar izledim arkadaşlar. Ve benimle ilgili neler demişsin ya. Hepsini var ya bir bir var ya hesabını soracağım. Ben var ya arkadaşlar.
Ya of ya anne.
Ha, bir daha bana bak, bir daha izin vermeyeceğim Eylül'ün ben siz video çekmesine arkadaşlar.
Tabii görürüz canım, görürüz canım.
Peşindeyim.
Sen beni yakalayacaksın da diyeceksin de bu kız içeride video çekiyor diyeceksin.
Adım adım peşindeyim arkadaşlar. Eylül'ü takip edeceğim. Şu odaya girdiği anda hemen zınk diye böyle zıplayacağım <laughs> tepesine.
Emekleyerek girerim, sürünerek girerim içeriye.
Hadi. Göreceğiz. Bence bir an önce oyuna geçelim. Ben nasıl olsa artık takipteyim. Akıllandım. Bir daha seni yalnız bırakmak yok. Scary Stranger oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, annem bu videoyu çok seviyordu. Keşke gelmeseydi de onu biraz kışkırtsaydım.
Hala mı Eylül ya yanındayım.
Tamam, şakaydı.
Oh, inanmıyorum.
Şaka yaptım, şaka yaptım. O zaman oyunumuza geçelim. Hadi.
Bence de. Evet başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Aynen.
Ama bu bölümde ne var?
Başlattım. Bu bölümde yine boğa var <laughs> diye böyle.
Aa! Aa, biz böyle bir bölüm oynamıştık. Ne yapıyor?
Böyle bir bölüm oynamıştık ama o bölümde böyle uçmuştu adam.
Did you think I was going to give it to you that
Boğayı dık dık Çabuk diye sürüyordu.
Eylül, boğa ağlıyor şu anda. Ona
Onu oraya hapsetmiş arkadaş.
yiyecek vermiyor, bir de ona işkence yapıyor resmen.
Hayır verecek anne.
Nasıl verecek? Eylül vermiyor. Onu oraya kilitlemiş ya.
Aa, yukarıya bir şey. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız ben?
Boğayı orayı hani hapsetti ya.
Evet.
Buna gününü göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi buradan garaja giriyoruz. Az önce bıraktı ya bir şeyler oraya. O neydi biliyor musun oraya bıraktı?
Kumanda.
Ne kumandasıydı o?
Kafesin kumandası.
Evet, annem çok akıllı arkadaşlar. Annem olmasaydı kesinlikle çözemezdim.
Ne kadar zekiyim arkadaşlar. İyi ki de buradayım değil mi? Ben olmasam kim söyleyecekti Eylül onun bir kumanda olduğunu?
<laughs>
Değil mi Eylül? <laughs> Yani arkadaşlar.
Ya anne ya. Alem bir annem var.
Lütfen yani.
Aa, bu neden alınmıyor?
<laughs> Ne o? Tornavida. Evet, tornavida.
Bak tornavidayı alıyoruz. Ondan sonra bu ne? Hani dişlerini teker teker sökmek için kullanılan alet.
Bu söylüyorum hemen, burada olmamın bir faydasını daha göstereceğim arkadaşlar.
Şakaydı.
Ne olduğunu söylüyorum. Pense. Gördün mü Eylül?
Evet arkadaşlar.
O bir pense. Ve tornavida.
Aa, yakala! Anne yakalamaya çalışıyormuş.
Ödüm koptu Eylül, ne oluyor? Ödüm koptu. Ay aklım çıktı ya.
Hayır hayır hayır.
Ay geliyor Eylül, kaç. Aa, durdu izimizi kaybetti. Ay ay geliyor.
Ya kardeşim nereye geliyorsun ya? Ben seni kovalamaç mı oynayacağım?
Geliyor. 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 Bakamıyorum. Geliyor.
Anne ne yapıyorsun?
Eylül. Eylül geliyor.
Anne.
Eylül geliyor adam. Eylül. Ah yakaladı, ben sana dedim geliyor diye.
Sana ne oldu? Ne oldu?
Pek bir kaçamadın ya.
<laughs>
Bir kaçamadın ya.
Tamam.
Ay arkadaşlar bir kaçamadı ya.
Bu arkadaşlar bu ilk elin günahı olmaz. İlk elin günahı olmaz.
Bir kaçamadın ya. Ne de, tam kurtulduk dedim, gittin gene adam bizi yakaladı ya. Of ya.
Tamam bir daha oynayacağız.
Ya lütfen ya, düzgün oyna şunu ya. Uykun mu var Eylül? Bu arada arkadaşlar Eylül ne giymiş üstüne bakar mısınız? Diyordunuz ki bana, hatırlıyor musun? Ben Eylül Stranger sivitini yırtmıştı.
Anne kolumuz.
Şey yırtmamıştık aslında. Bir videoda kesmiştik.
Aa evet arkadaşlar hatırlıyorsanız annem hani Scary Stranger'la Stranger Things'le bilmem Scary Teacher biraz karıştı baya.
O videoyu izlemeyenler ben de biraz. Şimdi bir dakika, bir dakika, kafalar karıştı. Arkadaşların da kafası karıştı. Ne demek istedin?
Stranger Things şeyimi annem kesmişti arkadaşlar bir videomda.
Sivitini.
Ay sweetimi kesmişti kırmızı olan, hatırlarsınız. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bana kışkırtma mı yapmışlar yani, kışkırtmaydı sanırsam.
Onu ama yazmanız lazım. Eylül Lal'e kışkırtma diye.
Aynen.
Değil mi?
Ben de dedim ki anne benim Stranger Things'li bir tane tişörtüm bile yok şu anda dedim. Sonra birden bir baktım bana bunu almış.
Ama şöyle bir şey de var. Eylül'e çok da yorum geldi onunla ilgili. Lütfen Gönül abla Eylül'e Stranger Things tişörtü al, Stranger Things tişörtü al diye.
Tamam anne oyuna geçebilir miyiz rica etsem?
Yani gördüğünüz gibi göstersin Eylül ya.
Arkadaşlar ürün tanıtımı mı yapıyoruz?
Hayır hayır.
Videoda ürün tanıtımı yok kesinlikle bu arada.
Hayır hayır. Hayır şu mini miydi bu? Vili miydi? Mili miydi? Neydi bu?
Mili.
Ben Mili. Ben de Vili diyorum hep buna. Mili'ymiş.
Mili.
Peki tamam, oyuna geçelim. Alıyorum yani sonuç, onu demek istedim. <laughs> Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar tamam. Annem çok boş yaptı şu anda.
Eylül.
Anne bak oraya değme bak tikim var arkadaşlar.
Eylül. Bak gelecek şimdi yine bak.
Benim bir yerlerime dokunulunca benim tikim böyle oluyor. Ben
Eylül.
Eylül bak şimdi. Oradan penseyi aldın. Tornavidayı aldın. Bu adam nerede? Ne yapıyor bu adam ya?
Anne bu adam ağırlık çalışıyor ama görünmez bir şeyle çalışıyor galiba.
Ay bak boğayı görüyor musun? Arkadaşlar boğa orada resmen böyle gözlerinden oluk oluk yaşlar akıyor.
Oha bu ne?
Onu oradan bir an önce kurtarmamız lazım. Evet. Evet onu hemen kurtaracağız. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Ben hiçbir bilgim yok arkadaşlar.
Anne sus.
Sanki evin içinde boş boş geziyormuşuz gibi.
Anne sus! Ya anne sus sadece sus! Ay nereye değdim ben?
İşte böyle olur. Annene böyle bağırırsan böyle olur işte. Tornavidayı ne yapacaksın Eylül?
Arkadaşlar ne?
<laughs> Adama mı sokacaksın?
<laughs>
Böyle tutuyorsun yani. Ne yapacaksın acaba? O tornavidayı.
Anne shut up.
Gitti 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 gitti.
Anne shut up.
Eylül shut up. Aa, oyuncak odası.
Shut the.
Arkadaşlar oyuncak odasına girdik. Biz ne arıyoruz?
Bizim bir oda bulmamız.
Aa, kumandayı mı arıyoruz biz bu arada?
Evet arkadaşlar.
Kumanda geldi birden aklıma. Herhalde kumanda arıyoruz.
Annem de akıllı ya. Akıllı kadının hali bir başka oluyor
Ben burada boşuna oturmuyorum arkadaşlar. Gerçekten her şeyin bir sebebi var.
Aa attım ben şeyi yanlışlıkla.
Atarsın tabii. Atarsın tabii Eylül.
Elimden kaymış.
Nereye attın? Heh, burada.
Buraya.
Tamam bak dikkat et, bizi yakalatacaksın yine ha.
Evet şu an geliyor.
Birden zınk diye karşımıza çıkacak yine. O üst katta değil mi?
Bu niye aşağı üst katta evet.
Evet bak orada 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 arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız.
Aşağı inecek. Arkadaşlar bekliyoruz şu anda ki aşağı insin be.
Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar ama aşağı indi. Ama çok kızgın bakıyor. Adam bir zombi oldu arkadaşlar. Her yeni bölümlerde zombi mi olacak bu adam ya? Bir yeşil suratlı mı olacak?
Ya evet galiba.
Biz zombiden vazgeçmedi yani.
Aa nerede bu ya?
Hadi kumanda. Eylül kumanda şeyde değil mi?
Aa.
Yatak odasında.
Ama yatak odası nerede?
Alt katta.
Hayır üst katta olması lazım.
Hayır, onun yatak odası alt katta değil mi arkadaşlar? Alt katta Eylül, sen boşuna burada geziyorsun. Adam boşuna yukarıda dolanmıyormuş. Bizim alt kata gitmemiz gerekiyor.
Nasıl alt katta lan? Ay dur yere attım şunu.
Aa, Eylül'cüm buradaymış.
Nasıl? Sen hiçbir işe yaramıyorsun.
Ben mi?
Yürü git. Yürü git buradan.
Aa!
Tamam arkadaşlar şunu da şuna yapıyorum.
Hepsi tabii şaka arkadaşlar. Eylül bana şaka yapıyor arkadaşlar.
Tabii ki şaka arkadaşlar.
Arkadaş hepsi şaka. Arkadaşlar hepsi şaka. <laughs> Yalnız bu arada Eylül hangi kabloyu kesti?
Tamam. Bunu sonra tekrar mı yapalım?
Yeşil ve kırmızı kablolar var kumandada.
Tamam bunu böyle yaptık. Allah.
Yeşili mi kestin?
Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bakın. Bu bölüm çok güzel arkadaşlar.
Bilmiyoruz ya.
Burada da yutkunamadım. Allah yere düştüm.
Ay arkadaşlar bir dakika, biz gene yakalanacağız gibi hissediyorum ben.
Ya Allah.
Ben yine bir şeyler hissetmeye başladım arkadaşlar.
Aa! Anne sen bir şey hissetme. Allah aşkına bir şey hissetme.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Anne canım azaldı. Anne canım azaldı. Anne canım azaldı. Anne canım.
Yakalatacak bizi yine. Ya, iyi oldu Eylül'cüm.
Anne canım azaldı.
Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Kaç kaç nereye kadar kaçacak?
Anne, anne sus. Anne sus.
Kaç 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 kaç.
Anne sus. Anne Allah aşkına sus.
Ha tamam tamam tamam.
Anne şu an enerjim yok.
Tamam sakin ol tamam.
Enerjim çok az.
Af yine mi ya? Eylül yine mi ya? Şunu yapma ya. Allah aşkına takılma bir yerlere. Şu ayı kapanları falan var ya arkadaşlar. Onlara takılıyor.
Arkadaşlar alamıyorum.
Yukarılardan falan atlıyor. Vallahi bütün enerjimizi yani tükettin ya. Ya tükettin ya.
Of Eylül ya. Aa, orada adam. Ben diyorum, ben hissetmeye başladım mı arkadaşlar? Ellerim ayaklarım.
Ya anne bir susar mısın ya? Senin yüzünden yapamadım ya.
Bak orada vardı, içsene onu, enerji içeceği vardı orada. Arkada arkada arkada.
Bunlar enerji içeceği mi?
Evet, ne zannediyorsun? Bomba mı onlar, ne?
Aa.
Ay, bunu da ben mi söylüyorum? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ispatlıyorum yani. Ben burada gerçekten boşuna oturmuyorum ya. Bir de kız bensiz oyun oynuyor ya.
Ya anne bir tane.
Yapma şunları ya. Bunları yapma ya.
Anne bir tane hap bulmamız gerekiyor. Bu hap nerede?
Hap ne ya? Ne hap ya?
Ha içerideydi hap da. Aa bir dakika ben bunu unutmuşum.
Hapı ne yapacağız? Uyku hapı mı yani? Onun gibi bir şey mi?
Hayır, böyle öfkelendiren bir hap, böyle öfkelendiren.
He, boğa için o zaman.
Aynen.
Ha, işte o yatak odasında o zaman. Ha şurada şurada şurada.
Aynen.
Yatak odasında bir şey var diyorum ya. Bir şey gördüm orada çünkü. Arkadaşlar buymuş demek ki.
Arkadaşlar geliyor, yemin ediyorum ki geliyor. Vallahi geliyor, billahi geliyor.
Gelir Eylül, gelir gelir. Gelir Eylül. Karşımıza çıkartacaksın sen şimdi onu.
Tamam. Tamam.
Neredeyiz biz?
Arkadaşlar bu kadar. Vallahi bu kadar yaptım.
Aa, o yemdi değil mi Eylül? Boğanın yemiydi o. Ha, boğaya yem verecek şimdi.
Arkadaşlar vallahi billahi yaptım.
Çözdük. Çözdük. Bütün olayı çözdük arkadaşlar.
Ben bundan sonra alt kattayım arkadaşlar.
Muhteşem Eylül. Muhteşem Eylül. Yine bütün olayı çözdü.
Oha.
Bu neresi Eylül? Dikiş odası. Dikiş makinesi mi?
Dikiş odası.
Evet değil mi? Dikiş makinesi.
Seni dikiyorlar.
Dikiş makinesi o. Arkadaşlar evet yani al enerji iç, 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 bütün enerjileri iç.
Arkadaşlar işte bu kadar becerikli kollarım var. Bu kadar becerikli
Gidiyor. Boğaya yemini verecek uyku diyorum. Öfkelendirme hapı. Ne diyeyim başka Eylül ya? Öfkelendirme hapı. Kızgın yapma hapı.
agresif hapı.
Boğalar burnundan sol böyle yapar ya arkadaşlar. Ona aa geldi.
Ah!
Geldi. Pür dikkat. Bir dakika.
Tamam.
Evet veriyor şimdi.
Kapatmaya çalışacak, kapatamayacak arkadaşlar. Çünkü biz bozduk onu.
Tamam. Boğa yemi yedi. Boğa yemi yedi. Evet ve bakın burnundan aynen benim yaptığımı yaptı değil mi arkadaşlar?
Bak kapatamıyor, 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 kapatamıyor.
Kumanda bozuk çünkü kabloyu kesti. Kaç kaç nereye kadar? Oo Eylül gör. <laughs>
İşte bu kadar. Boğa mı? Ne oluyor lan? Animasyona dönüştü birden.
Hayır, boğanın etrafında ışıklar böyle belirdi arkadaşlar yani.
Arkadaşlar biz buyuz. Ben yaparım.
Muhteşem dövdü ama.
Ben yaparım dediğim şeyi yaparım arkadaşlar. Yaptım da zaten. Sadece bir kere yakalandım, o da uykum geldi o yüzden.
Arkadaşlar yani muhteşem dövdü boğa adamı. Bütün intikamını aldı. Aynen de benim dediğim gibi oldu değil mi? Hapı içtikten, o yemi yedikten burnundan böyle kızgın kızgın şey dumanlar falan şeyler çıktı.
Geldi aynen arkadaşlar. Boğa balgam attı.
Böyle boğa böyle o. Öyle bir şey oldu yani arkadaşlar.
Ya anne tamam. Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Sen bensiz bir daha videolara çık.
Eğer
Bak ben sana ne yapacağım. Arkadaşlar.
arkadaşlar neyse, sizi çok seviyoruz.
Terlikle, terlikle.
Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da bir şeyler yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.